Sırada bekleyecek. Genel göre il ve ilçelerdeki tüm şehir içi ve şehirler arası çalışan toplu taşıma araçları araç ruhsatında
İnsanların cebine de normal hayata tedbirler alınıyor ve bizler de sizlerle paylaşıyoruz.
Büyüttünüz abi.
Adres söyler misiniz?
Öyle abi, yoksa biz verelim.
iki domates, iki yeşillik, bir tane marul,
Poşet atamadım. Ha. Maydanoz hangi?
bir kilo salatalık,
Hayır.
Maydanoz iki lira abi.
üç kilo portakal, bir kilo limon, üç kilo patates,
Koronavirüse karşı semt pazarlarında önlemler arttırıldı. Pazara gelenlerin tek tek ateşi ölçülüyor.
iki kilo soğan.
Çarşıdayız çarşıda.
Ben
Biberon lira.
Abi soğan.
beş, altı, sekiz,
Al Metin abi.
Bunlar nereden olacak?
yedi, on,
Bakın bak şunları.
Tamam.
Sultangazi'deki semt pazarının girişine hastalık belirtilerini gösteren panolar da yerleştirildi.
altmış iki T L, altmış T L, yirmi dakikadan gönderirim ablacığım.
Yok.
Yanıma seçtim.
Satmak mı?
Okey kaç kilo?
Yanına açamıyoruz doğru.
Yok yok şu şu.
Alması gerektiği zaten uzmanlar tarafından söyleniyor.
El, eldiveni taktı. Telefonu tuttu.
Ne yapayım onu yaptım?
Oğlum işin bitince bunu atacaksın. Şöyle devam edeceksin.
Ve havalandırmaya çalışsak da bu yeterli değil.
Oğlum gel köyün var ya.
Evlerimizin dışının da temiz tutulması konusunda
Gel köyün var.
Sitelerin dışı dezenfekte edilirken de özellikle de en fazla dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de kapıların olduğu nokta. Çünkü gün içerisinde çok sayıda vatandaş
Selamünaleyküm. on iki lira oldu.
E, altında da yükseliş var. Altın sıfır virgül yetmiş bir kuruşa kaybetti. beş yüz yirmi bir lira çeyrek altının değeri.
Devam et.
Borsa İstanbul'da kat be kat yüksek bir e, yükseliş var.
Armut da var. Bekir abi.
Orada da Borsa İstanbul Yüz Endeksinde dedi. Önemliydi. Dediğimiz gibi cephemiz bugünlerde hastaneler ve askerlerimizle, doktorlarımız, hemşirelerimiz.
Ben Bekir Sağlam. Darende'de sebze meyve işi e, yapıyorum. E, dünyada olduğu gibi Türkiye'mizde de corona virüs, virüs nedeniyle ilçemizde altmış beş yaş üzeri e, sokağa çıkma yasağı olduğu için yaşlarımıza e, hizmet amaçlı bir telefonla e, sebze ve meyvelerini evlerine kadar bırakıyoruz.
Biz de yaşlarımıza sesleniyoruz. E, sağlıklı kalın, evde kalın. Sizin sağlığınız bizim için çok önemlidir.